Tevekkülün hakikatini oluşturan parçalardan, cüzlerden dördüncüsü, kalbin Allah Tebareke ve Teala'ya itimat etmesi. Her halde. Sebeplerin varlığında ve yokluğunda. Sebeplerin müşahede edildiğinde veya gözden kaçtığında. Çünkü bazı insanlar, hatta insanlardan çoğu, Allah Subhanahu ve Teala'dan afiyet ve selamet isteriz. İnsanların çoğu zenginliklerini, müstahni oluşlarını, zahir sebepler gözlerinin önlerinde durdukları için zahir sebepler aslında kalpleri itimat ettiği halde bu hallerini Allah'a tevekkül zannediyorlar. Çünkü zahirde bir sebep var. Mesela her ay aldığın bir maaşın var. Bir yerden gelecek, alacak olduğun bir, bir mesela bir para var. Darda kaldığın zaman gidebileceğin bir kapı olduğunu biliyorsun. Bu bilgiyle beraber diyorsun ki ben Allah'a tevekkül ettim. Bu bilgiyle beraber Allah'a tevekkül etmek seni yanıltabilir. Sen hakikatte o zahir sebebe tevekkül ediyor olabilir. Bunu Allah'a tevekkül zannediyor olabilirsin. Burada kalbindeki gerçek itimadın, kalbinin gerçekten nereye yöneldiği, işte bu zahir olan sebeplerin ortadan kalktığı anda ortaya çıkar. Bu sebepler eğer yoksa veya o sebep ortadan kalktı, o sebeple senin arana bir mani girdi. Şimdi bak bakalım, kalbin yerinde çırpınmaya, korkmaya, paniğe kapılmaya mı başladı? Yoksa o zahir sebep varken ki aynı sükunetini devam mı ettiriyor? Eğer birincisi ise maalesef senin tevekkülün o zahir sebeplere imiş. İtimadın onlara imiş. Dilinle Allah'a tevekkül ettiğini söylüyormuşsun ama kalbin o sebeplere tevekkül ediyor, o sebeplere itimat ediyormuş. Bu da ne zaman ortaya çıkar? O sebepler ortadan kalktığı zaman. Sebeplerle senin arana bir mani girdiği zaman. İşte o anda kalbini dön bir kontrol et. Bakalım kalbin çırpınıyor mu? Bakalım kalbin paniğe kapılıyor mu? Yoksa o sebepler zaten varken, o para zaten gelecekken, o alacağını zaten alacakken, o sana yardım edeceğini umduğun, kapına her gittiğinde seni boş çevirmeyen o tanıdığın varken kalbin nasıl rahatsa hala öyle rahat mı? Allah Tebareke ve Teala'ya her halükarda kalbin itimat etmesi. Sebeplerin varlığında da yokluğunda da. Zahiri olarak onlar görünse de, onlar görünmese de. Kendini böyle test edip böyle kalbinin hakikatte nereye itimat ettiğini anlayabilirsin.